Merhaba babytolarım. Bu haftanın konusu saçlarımız. Saçlarınız çok dökülüyor ve durdurmak için çözüm arıyorsanız ya da dökülen saçlarınızın yerine yenileri çıksın diye bir şeyler yaptırmak istiyor ama ne yaptıracağınızı bilmiyorsanız o zaman bu video sizin için, lütfen sonuna kadar izleyin. Androgenetik alopesi, yani erkek tipi kellik. Ergenlik döneminde başlar ve ilerleyen dönemlerde yavaş yavaş ilerler. Bu yalnızca erkeklerde görülen bir kellik tipi değildir ne yazık ki. Maalesef kadınlarda da görülebilir. Sebebi genelde androjen hormonunun fazla salgılanmasıdır. Bu durum eğer kadınlarda menopoz döneminden öncesinde görülüyorsa maalesef psikolojik problemleri de beraberinde getirir. Canım kadınlar, bu durumda acilen doktora gitmenizi tavsiye ederim. Doktorunuz size yapacağı testlerle androjen hormonunuzun seviyesini belirleyecek ve onun azalmasını sağlayacak ilaçlarla beraber de azalttığı takdirde saçlarınız yeniden eski haline geri kavuşacaktır. Saç dökülmeleri derecelere ayrılır. Birinci derece, ikinci derece, üçüncü derece ve dördüncü derece. Ve bu derecelere göre de yapılabilecek uygulamalar değişir. Bunların başında tabii ki de hani hepimizin ilk aklına gelen tabii ki de saç ekimidir. Saç ekimi de kadın ve erkek herkese yapılabilen bir uygulamadır. Burada önemli olan saçınızda bu ense kısmında ki greflerin sayısının yeterli olması ve onların yine uygun olmasıdır. Sadece yeterli olması yeterli değil, uygun kalınlıkta olması da yine çok önemli sebepler arasındadır. Yalnız 30'lu yaşlara kadar yapılan saç ekimi 30'lardan sonra tekrarını isteyecektir. Bu yüzden genelde o 30 eşiğini aşmak gerekiyor. Tabii ki de böyle 25-26 yaşlarda bu 3. evre oluyor. 3. derecedeki dökülme oluyor. O yaşlardaki erkekler çok ısrarlı bir şekilde talep ederler saç ekimini. Eğer ikna edilebilirlerse ve 30'lu yaşlarda bu uygulamayı yaptırırlarsa çok daha memnun kalacaklardır. Çünkü yaptırmadığı bölgelerdeki ekilen saçlar dökülecektir. Peki saç ekimini yaptırdıktan sonra dökülme duracak mı? Hayır, durmayacak. Tabii ki de biz ölene kadar dökülme devam edecektir. Günde ortalama 150-200 arası saçın dökülmesi çok normaldir. Şimdi size kadın erkek ayırmadan saç dökülmesini durduran ve yeniden çıkmasını sağlayan en önemli yöntemlerden birini daha söyleyeceğim. Tabii ki bu kök hücre tedavisidir. Ücret olarak bundan sonraki sayacağım diğer yöntemlerden bir tık daha pahalı olsa da diğerleri gibi tekrar istenilen bir uygulama değildir. Yani şöyle, şimdi yaptırdıysanız eğer belki 5-6 sene sonra tekrarını isteyecektir. Ve çok 2-3 ay sonrasında çok iyi dönüş alacağınız bir yöntemdir.
Eğer benim bu kadar bütçem yok ya da bütçemi bu kadar zorlayamam da diyorsanız 15 günde bir yapılan uygulamalar var. Bunlar ne? PRP yaptırabilirsiniz, mezoterapi yaptırabilirsiniz ya da saç vitamini yaptırabilirsiniz. Gelelim evde kendi kendinize yapabileceğiniz yönteme. Şimdi size bir reçete veriyorum. Videoyu kaydetmeyi sakın unutmayın. Çam terebentin yağı, argan yağı, çörek otu yağı, keten yağı, nane yağı, Hindistan cevizi yağı. Şimdi bunların hepsini aynı miktarda olacak şekilde bir şişenin içerisinde hazırlıyorsunuz. Buradaki en önemli püf nokta hepsinin soğuk sıkım olması gerekiyor. Bu soğuk sıkım yağları karıştırdıktan sonra haftada bir kez olacak şekilde temiz saça uygulayacaksınız. Saç diplerinize güzelce yediriyorsunuz. Yedirdiğiniz bu karışımı bir de derma roller'la güzelce saç diplerinize yediriyorsunuz. Yaklaşık 45 dakika 1 saat kadar streç filme de sararsanız iyice emmesini bekliyorsunuz. Ondan sonra da duruluyorsunuz. Elbette sadece dıştan onarım yetmez, içeriden de onarmak gerekiyor. Peki saçımıza en iyi gelen şey ne? Elbette kolajen. Tip 1 ve tip 3 içeren kolajeni her gün düzenli olarak tüketirseniz hem saç dökülmeniz duracaktır hem de yeni saçlar çıkmaya başlayacaktır. Ve tabii ki saç için olan vitaminler, ama burada da yine bir kıstas var. Kadın ve erkek için olan ayrı ayrı olan vitaminler var. Mutlaka bunları tercih edin. İçerisinde biyotin olması çok çok önemli. O içerisindekiler kısmına bakın, en başta biyotin yazmasına özellikle önem gösterin. Saç dökülmesi için kullanılan birçok şampuan erkeklerde beraberinde maalesef ereksiyon problemini de getiriyor. O yüzden lütfen ne kullandığınıza çok dikkat edin. İçerisindeki etken maddelere özellikle okuyun. Benim sizlere önerim bu şampuanları kullanmak yerine normal günlük kullandığınız şampuanın içerisine Bepanthen, Bemix ve Evigen ampulleri kırın. Şampuanınızın içerisine karıştırın ve normal bunu günlük kullanımda kullanabilirsiniz. Emin olun çok etkili sonuç alacaksınız. Bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım çok faydalı olmuştur sizlere. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kaydetmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Mutlu hafta sonları diliyorum.